Volkan Demir YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, açıkçası kısa bir tatil yapıyorum. Ee, birkaç gün videoları ara verdim. Siz de fark etmişsinizdir. Ama yani e, dünden beri yoğun bir <laughs> Instagram bombardımanı altındayım. O yüzden video çekmek zorunda hissettim kendimi. İlginize alakanıza yeniden teşekkür ediyorum. Bu videoyu da beğenirseniz like butonuna basmayı unutmayın. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve e, tabii ki bilgi almak istediğiniz farklı konular varsa da e, ve benimle ilgili olumlu olumsuz görüşlerinizi de yorum bölümüne bırakmayı unutmayın. Ve tabii ki abone olup o e, zile basalım arkadaşlar. Bildirimleri almak için, yeni video girdiğinde bildirimleri al- alabilmek için e, o e, bildirimi aç tuşuna da mutlaka basalım diyorum ve hemen Fenerbahçe'nin yoğun e, gündemine giriyorum. İki tane genç oyuncu transferi gerçekleşti bu süreçte. Biri Emir Ortakaya, Gençler Birliği'nden altyapıdan. Bir diğeri de Bursaspor'dan Burak Kapacak. Burak tabii genç oyuncu denemezdi işte. Bizim ülkemizde genç oyuncu diyoruz maalesef. Ee, Burak yaşındaki oyunculara. Burak aslında yirmi bir yirmi iki yaşında, artık yavaş yavaş e, kendini göstermesi gereken e, bir oyuncu seviyesinde şu an itibariyle. Emir'le ilgili e, şunu söyleyeyim. Barış Alıcı'nın takası aslında. Yani Barış'la Gençler ilgilendiği için Fenerbahçe'de zaten altyapıya uzun süredir e, takip ettiği bir oyuncu olduğu için bu fırsat doğuyor. Emir'i de Fenerbahçe Barış Alıcı'nın bonservisi karşılığında genç bir oyuncu olarak altyapıya transfer etti. Dikkatinizi çekerim. Burası önemli. Emir daha henüz e, iki bin dört doğumlu, on yedi yaşında bir oyuncu ve e, altyapıda görev alacak. Şu anda A takımda çalışmalara katılmayacak. Ama büyük bir potansiyel olduğunu söyleyebilirim. Stoper olarak ve e, eski bir futbolcunun oğlu Ulaş Ortakaya. E, bilenler bilir. E, yıllarca Anadolu kulüplerinde oynamış. Şu anda da e, temsilcilik görevi üstleniyor ve e, onun da oğluna Fenerbahçe'de oynamak nasip oldu. Ulaş Ortakaya'ya nasip olmamıştı ama oğluna nasip oldu. Hayırlı olsun diyelim. Dediğim gibi Emir biraz daha e, geleceğe yönelik transfer. Gençler Birliği'nden bu arada bir başka genç transfer olarak dikkat çekiyor. Biliyorsunuz Arda Güler de Gençler Birliği altyapısından Fenerbahçe altyapısına transfer olmuştu. O da çok büyük bir yetenek olarak konuşuluyor. Burak Kapacak transferi kimilerine göre ilginç gelmiş olabilir. Yani sebebi şu. Vitor Pereira ısrarla hep şunu söyledi. Dedi ki ben o ilk on bire transfer istiyorum. O zaman Burak Kapacak geldi. Burak Kapacak'a bir milyon küsür, bir nokta iki milyon euro bonservis ödendi. Ee, Burak Kapacak on bir transferi mi? İlk on birde mi oynayacak? Soru genelde bu soru soruluyor. Ee, aşağı yukarı mesajlarınızdan gördüğüm kadarıyla. Şunu ifade edeyim. Burak'a Vitor Pereira'nın onayıyla transfer yapıldı. Burak Kapacak Vitor Pereira'nın onayıyla Fenerbahçe'ye geldi. Bu bir. İkincisi, e, Burak'ı belki ilk on bir olarak düşünmüyor olabilir Pereira ama bu transfere neden onay verdi peki? Çünkü Burak birçok bölgede rahatlıkla görev yapabiliyor arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz Süper Lig'deyken Bursaspor, Burak çok genç bir oyuncuydu. Yani on sekiz yaşında olması lazım o dönem. on sekiz yaşında Süper Lig'de sağ bek olarak maça çıktı. Sağ ön oynadı. Ve geçen sezon birçok maçı sol ön oyuncusu olarak, sol forvet olarak oynadı. Yani şu anki sistemde Pelkas'ın oynadığı bölgede e, görev yapıyordu Burak ve e, Bursaspor'un da en etkili, en başarılı oyuncularından bir tanesiydi arkadaşlar. E, ben açıkçası e, geleceğe yatırım olarak doğru bir transfer olarak düşünüyorum. Burak'ın bu sezonda önemli süreler alabileceğini düşünüyorum. bir milyon euro, işte bir buçuk milyon euro eder mi etmez mi? Onlar yani artık şu anda ölçemiyoruz. Neden ölçemiyoruz? O artı üç olayı var ya. sekiz artı üç diye bir zorunluluk var. O zorunluluk dolayısıyla Türk oyuncu konusu çok enteresan bir noktaya geldi. Ee, Türk oyuncular e, biraz daha değerlerine değer katacak mecbur Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, yeni kuralı dolayısıyla. Bu arada tabii şunu da söylemem lazım. Ee, Burak ve Emir'den bahsettim. O bir öncesine gelip Çağatay Kurukalıp e, Fenerbahçe'ye gelen bir başka genç oyuncu. O biliyorsunuz A takımda antrenmanlara çıkıyor. Kasımpaşa'nın e, serbest bıraktığı ya da Kasımpaşa ile sözleşme uzatmayan bir oyuncuydu. Genç yaş milli takımlarında e, uzun süreler forma giydi ve potansiyel olarak da geleceğin sol beki, geleceğin milli takım sol beki olarak gösteriliyor. Bunu ifade edeyim arkadaşlar ve Fenerbahçe'de böyle bir fırsat varken e, bu fırsatı kaçırmak istemedi, değerlendirmek istedi. elli bin euro yetiştirme bedeli var. elli bin euro yetiştirme bedelini ödedikten sonra da kadrosuna kattı. Tabii bu iki transfer Burak ve <clears throat> Burak ve Çağatay biliyorsunuz A takıma yapılan transferler, Emir e, altyapıya yapılan transfer. Biri, Sin, e, biri Sinan Gümüş'ün kadro dışı kalmasının ardından, diğeri de Caner Erkin'in kadro dışı kalmasının ardından sol kanada ve işte Sinan Gümüş gibi for, bir kanat forvet oyuncusunun yerine de Burak Kapacak transferi gerçekleşti. Yani kısacası Fenerbahçe biraz artık yaş almış oyuncularını genç oyuncularla, genç potansiyelli oyuncularla değiştirmiş oldu. Ee, uzun vadede e, Fenerbahçe bu işten kazançlı çıkabilir diyorum. Caulker meselesiyle ilgili yine çok soru gelmiş. Ne olacak? Pereira gönderecek mi? Yönetim ne yapacak? O zaman niye aldık gibi sorular. Daha önceki videolarda sıklıkla tekrar ettim arkadaşlar Caulker konusunu. Bir daha kısaca özet geçmek istiyorum. Pereira top ayağındayken Caulker'ın hızını beğenmiyor. Yani Caulker'ın ağırlığı falan değil. Stoperliğinde bir problem yok. Ama oynanan sistemde o üçlü savunmada topu oyuna hızlı sokmanız, hızlı çıkarmanız gerektiği için Caulker şu anda Pereira'nın e, sistemin dışında kalmış ya da alternatif oyuncu konumuna düşmüş durumda. Tisserand, Szalai ve Novak şu anda oynuyor. Serdar Aziz muhtemelen hazır hale gelirse Serdar Aziz e, ilk on bire e, girecek. İlk on bire dahil olacak. Serdar da bu arada antrenmanlara e, devam ediyor ama bir eksiği olduğu için bir süreç e, gerektiği için, yüzde yüz hazır olması için e, o süreç bekleniyor. O süreç gelişiyor. Serdar'ın form tutması bekleniyor. Dediğim gibi Caulker konusu şu anda alternatif. Fakat işte gidecek Beşiktaş, Galatasaray ya da başka bir takım. E, şu anda böyle bir gündem yok. Fenerbahçe Caulker'ı göndermeyi düşünmüyor. En azından şunu söyleyebilirim. Tabii ki bu iş, yani bugün böyle konuşuyorum. Yarın bir bakmışsın başka bir gelişme olmuş. Caulker'a bir teklif gelmiş. Fenerbahçe yönetiminde aklına yatmış bu iş. O zaman işler değişir ama bugün itibariyle şunu söyleyeyim. Caulker'ın ben Ocak ayına kadar Fenerbahçe ile devam edeceğini düşünüyorum. Ocak ayından sonra belki bir teklif olur. Belki bir e, yurt dışından bir teklif olur. O zaman e, ayrılma durumu söz konusu olur, olabilir ama bugün böyle bir gündem yok. Caulker'ın Fenerbahçe'den ayrılması söz konusu değil. Ve gelelim çok fazla yabancı konusu konuşuluyor. Biliyorsunuz bir tanesi de benim e, bundan üç gün önce yanlış hatırlamıyorsam Sabah gazetesinde haberleştirdiğim Ricardo Lopes ismi. E, Ricardo Lopes işte Çin'de Pereira'nın öğrencisi, bir hücum oyuncusu, bir forvet oyuncusu, golcü bir oyuncu, skorer bir oyuncu. E, ve Pereira'nın yönetime ismini sunduğu, yönetimin onayladığı ve bununla birlikte transferinin e, bitme aşamasında olduğu bir oyuncu. Bitme aşamasında diyorum neden? Çünkü şöyle, bence bitti transfer. Fakat iki milyon euroluk bonservis var. O iki milyonluk bonservisi daha önceki videolarda anlattığım gibi e, limit açma konusunun çözülmesinin ardından Ricardo Lopes'i Fenerbahçe kadrosuna katmasını bekliyorum. Ben şahsen bu bilgiyi de tekrarlamış olayım. E, nasıl oyuncu olduğu konusunda bilmiyorum. Tabii o günden sonra birçok kişi araştırmıştır, görmüştür ama benim gördüğüm kadarıyla hani sol forvet ve santrfor'u daha yakın bir oyuncu. Belki Pereira Valencia'yı kullandığı gibi onu da santrfor olarak, hani hızlı bir oyuncu olarak ve santrfor özellikli bir oyuncu olarak değerlendirebilir diye düşünüyorum. Oraya bir çeşitlilik katacağı kesin. Çünkü yani rakamlarına baktığımızda, istatistiklerine baktığımızda gerçekten son derece e, skorer bir oyuncu. Fenerbahçe'nin kanat da olsa, santrfor'da da olsa böyle skorer oyunculara ihtiyacı var. Çünkü biliyorsunuz e, yani gol sayısı olarak mesela Mesut kariyeri boyunca hiçbir zaman on golün üzerine çıkmış bir oyuncu değil ama e, asist konusunda tabii Mesut çok başka bir seviyede. Örnek veriyorum, Lopes, Valencia ikilisi, işte Larin Aboubakar gibi Raşit Ghezzal onları e, gol kralı yapıyordu. Burada da Mesut Özil'in asistleri belki Ricardo Lopes ve Valencia'nın performansını ve gol sayısını artırabilir diyorum. Ee, bir tabii Çin'den geçen bir e, Çin'den adı geçen bir transfer daha var. Bu da beni çok heyecanlandırıyor açıkçası. Portekiz basınında çıktı bu haber. Çünkü Porto'da oyuncuya talip. Kim Min-Jae.
Bu da e, yine aynı şekilde Pereira'nın e, rapor olarak yönetime sunduğu bir isim ve gerçekten bilmiyorum e, takip edebildiniz mi oyuncunun gelişimini, geçmişini. E, hakikaten e, Fenerbahçe'ye çok şey katabilecek bir oyuncu. Hem savunmanın göbeğinde oynayabilecek hıza sahip, hem topla ilişkisi çok iyi, hem de stoper olarak bu böyle cengaver stoper diyebileceğimiz tarzda bir oyuncu. Beni açıkçası e, bu, bu oyuncunun Fenerbahçe'de isminin geçmesi çok heyecanlandırdı. Oyuncunun e, transferini hem kolaylaştıran hem zorlaştıran bir etken var. O etken de şu: sözleşmesinin bitimine altı ay var. Yani sez-, e, iki bin, bir Ocak iki bin yirmi ikide serbest kalmış olacak oyuncu. Fenerbahçe bunu görerek e, kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. Fakat Avrupa'dan da işte Porto olsun, belki de başka bizim bilmediğimiz kulüpler de olabilir. E, başka kulüplerde e, oyuncunun şu an itibariyle takip ettiği e, oyuncu şu anda başka kulüpler tarafından da takip edilen bir oyuncu konumunda. E, Min-Jae yirmi beş yaşında, Güney Koreli, Fenerbahçe tarihinde ilk olacak yanlış hatırlamıyorsam Güney Koreli stoper veya Güney Koreli bir oyuncu. Eğer gerçekleşirse de bence Attila Szalai ile birlikte savunmada hakikaten çok ciddi fark yaratabilecek bir oyuncu olarak düşünüyorum. Ama kolay mı? Eğer Porto ve benzeri kulüplerde talipse bu oyuncunun transferi kolay diyemem. Önümüzdeki günlerde bu oyuncuyla ilgili gelişmeleri takip ediyor ve edindiğim her bilgiyi hızlı bir şekilde inşallah, tabii tatil dolayısıyla biraz aksamalar olabiliyor ama edindiğim bilgileri hızlı bir şekilde <clears throat> size aktarmak istiyorum. Kolasinac'la ilgili yani iki ya son video ya da bir önceki video Kolasinac'la ilgili bilgilendirmeleri yapmıştım. Yani Fenerbahçe'nin ta-, e, talibin, talip olduğu bir oyuncu. Mesut Özil etkisi mutlaka var ama yani şu transferde şu şeye e, artık bırakalım. Yani Mesut Özil burada olduğu için gelecek falan öyle bir şey yok yani. Mesut Özil sadece işte İstanbul'u, Fenerbahçe'yi anlatır, fikir verir ama sonuçta bu işin mali boyutu var. Arsenal boyutu var, oyuncu boyutu var, menajer boyutu var, vergi boyutu var, varoğlu var. Yani bütün boyutlar bir araya geldiğinde bir transfer gerçekleşebiliyor. Ee, ben daha önce de ifade ettiğim gibi Sead Kolasinac'ın e, Arsenal tarafından Ağustos sonuna kadar mutlaka başka bir talibi çıkar mı? Acaba e, bir daha iyi e, şartlarda bir teklif bulur muyuz diye bekletilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Belki Fenerbahçe biraz limit arttırır, rakam arttırır. O zaman e, teklifi e, düşünürler, değerlendirirler, onaylarlar ama dediğim gibi şu an itibariyle e, görüşmeler devam ediyor. Tamamlanmış bir anlaşma yok arkadaşlar. E, Kolasinac konusu bu. Bir de tabii Kolasinac'la birlikte Cedric Soares ismi de konuşuluyor. E, daha doğrusu konuşuluyor demeyeyim. E, var yani böyle bir konu var gündemde. Fakat Kolasinac'la arasındaki fark şu. Kolasinac'ın bir yıl sözleşmesi var. Tıpkı Mesut Özil gibi. Hatta Mesut'un altı ay kalmıştı. Sezon sonu serbest kalacaktı. E, Mesut Özil gibi e, artık bir, yeni bir kontrat yapabilir. Kiralanamaz.
Fakat Cedric Soares'in daha uzun bir sözleşmesi olduğu için Cedric Soares kiralanacak. Eğer şartlar uygun olursa kiralanma ihtimali var. Cedric Soares e, Arsenal takımının planlarında olan bir oyuncu değil. Sağ bek ve sağ çizgi oyuncusu olarak görev yapabiliyor. Ee, Kolasinac da sol stoper ve sol çizgi oyuncusu olarak kariyerinde çok sayıda maça çıkmış bir oyuncu. Bazıları geçmişte daha e, ataktı. Şimdi artık yaşlandı, biraz ağırlaştı. O yüzden hani Caner'in oynadığı bölgede olmaz diyorlar. Ben çok katılmıyorum. Hani üçlü savunmanın sol stoperi olur da o çizgi oyuncusu Kolasinac olmaz diyorlar. Ben çok katılmıyorum. Bence tecrübesiyle o bölgeyi kullanabilecek, etkili bir şekilde kullanabilecek bir oyuncu gelirse Fenerbahçe'de çok ciddi faydası olacağını düşünüyorum. Cedric Soares konusunda da dediğim gibi e, bonservis mümkün değil. Arsenal satmıyor. Bir yıl kiralık olarak kiralanması durumu e, görüşülecek. Onunla ilgili de yine aynı şekilde yine Ağustos sonu e, daha sıcak, daha hareketli günler geçecektir. Çünkü o döneme kadar belki e, kullanılmayacak bir oyuncu olarak e, bir teklif gelirse vesaire diye e, düşünüp Arsenal bir bekleme süreci yapıyor. Bütün İngiliz kulüpleri bunu yapıyor. Örnek veriyorum, şu an Rachid Ghezzal'la Beşiktaş anlaştı. Ama henüz transferi halen sonuçlanmadı. Neden? Leicester City diyor ki son senesi zaten, ben bunu satacağım. İşte üçe değil de dörde satarsam bir milyon euro kar ederim. Onu bekliyor. O piyasayı bekliyorlar. Transferin son gününde o hareketlenen akşam pazarı dediğimiz piyasayı bekliyor onlar da. Ama e, Kolasinac'ın ben daha yakın olduğunu, e, biraz daha geçen yıl Fenerbahçeli Mesut Özil'in ve Arsenal kulübüyle yaptığı anlaşmaya yakın bir anlaşmayla, işte yüzde ellisini Arsenal tarafından karşılandığı son yılının e, bir anlaşmayla Kolasinac'ın e, transferinin daha yakın olduğunu, daha mümkün olduğunu söyleyebilirim. Ama Cedric Soares de özellikle İngiltere Premier Lig'de transfer dönemi kapanmasının ardından boşa çıkacak oyunculardan bir tanesi. Yani hem kadrosunun dışında kalacak hem de İngiltere'de herhangi bir takıma gönderilemeyecek. E, bu nedenle e, Fenerbahçe'ye kiralanma ihtimali var. Bu arada tabii şunu da ifade edeyim. Hani Burak Kapacak'ı sol forvet, sağ forvet gibi anlattım ama şu anda Osayi Samuel'in oynadığı bölgede Burak Kapacak'ı rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani o dinamikliği var, o enerjisi var. Son yılını bir sol forvet olarak geçirmiş olsa da bence o noktada e, Burak Kapacak etkili bir oyuncu olabilir. En azından alternatif olarak düşünülebilir. Gerçi orada Nazım Sangare de var. Yani orada şu an itibariyle çok büyük bir aciliyet olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Sol taraf çok daha acil. Yani Ferdi orada şu anda tek ve Ferdi'nin biliyorsunuz işin savunma boyutundaki zafiyeti ligde Fenerbahçe'yi sekteye uğratabilir. O yüzden Sead Kolasinac ismi daha önemli gibi geliyor bana şu an itibariyle. Arkadaşlar e, kısa bir tatil dolayısıyla e, ara vermiştim. Kusura bakmayın ama merak etmeyin, devam edeceğim videolara. İnşallah yarın da e, size yeni gelişmelerle ilgili bilgilendirme içeren bir video çekmeyi düşünüyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyorum. Bilgi almak istediğiniz konularla ilgili sorularınızı yorum bölümüne bekliyorum. Benle ilgili de dediğim gibi olumlu olumsuz görüşlerinizi bekliyorum. Ve abone olalım, bildirimi açalım. Video geldiğinde anında haberiniz olması için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar.